Merhaba arkadaşlar, kanalıma, balkonuma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler de ücretsizdir. Bugün ben sabah erkenden bir marketlere gittim. Markete gittim arkadaşlar, BİM'e. Çok güzel çiçekler gelmiş. Görüyorsunuz bakın. Ben de almadan olur mu? Bunları hemen böyle aldım. Hatta böyle küçük olanlarından da var. Küçük e, kalanşo da var arkadaşlar. Böyle büyük kalanşolar var. Böyle e, yılbaşı çiçekleri var. Benim yılbaşı çiçeklerim çok var biliyorsunuz. Son videom yılbaşı çiçekleriyle alakalı. Bir de şöyle bir rengini alayım dedim. Gerçekten çok uygun. Hemen almak istiyorsanız koşun derim. Çiçeğe ihtiyacınız varsa çiçeksiz ev olmaz diyorum. Bakın güzelliklere. Hem büyüklerinden var hem şeylerinden öyle küçük. Bir de böyle antoryumlardan var arkadaşlar. Salon çiçekleri var. Ben bu antoryumu daha önceden almıştım ama daha dolu yani. İsterseniz gidin, çok fazla gelmişti. Ee, koşun. Ben bir an önce bitmeden gidin alın derim. Ben de geldim getirdim buraya, sizlere de bir paylaşayım dedim. Video çekeyim dedim. Mesela market veya başka bir yerlerden aldığınız çiçeklerinize e, onlara bakım yapın arkadaşlar. Kendi çiçeklerinizin yanına koymadan bir bakımını yapın arkadaşlar. Şöyle onlardan ben bahsedeyim size. Ben şöyle bir tanesini çıkarayım, tekrar koyacağım. Şöyle çıkar, ona bir bakın. Ee, mesela şu altlarında falan böyle şeyleri olur. Mesela şey kalıntıları oluyor. Ee, bunları ilaç döküyorlar. İlaç kalıntıları oluyor. Alt kısımlarında böyle e, bakteriler oluyor. Bunlar zaten çok fazla e, mikroplanan, hastalanan e, çiçekler. Bağışıklık sistemleri düşük çiçekler arkadaşlar. Bunu nasıl, ne yapmalıyız bunları böyle hasta olmaması için ya da e, ya da hastalık varsa bitmesi için arkadaşlar böyle bakıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Mesela şöyle diplerine tarçın. Bu tarçının çok büyük bir faydası var arkadaşlar. Böyle alacaksınız, tarçından topraklarını sepeceksiniz arkadaşlar. Böyle topraklarına tarçın sepin. Hepsinin. Ben şimdi yapacağım, size göstereyim diye böyle şey yaptım. Ben öyle yapıyorum. Böyle bir hafta on gün, on gün kadar bekletiyorsunuz. Kendi çiçeklerinizden uzak. Böyle her yerine tarçın, toprağına tarçın. Mesela yapraklarını da yapacaksınız değil mi? Şöyle bir bardağın içine böyle beklemiş su, çeşme suyu koyun arkadaşlar. Şöyle çok az da tarçın dökün içine. Şöyle tarçını dökün, karıştırın. Suyla karıştırıyorsunuz.
Bu çok işe yarıyor. Tarçının e, çok büyük faydası var arkadaşlar. Hem e, kökleri, dipleri e, besliyor, hem de bakterilerden, hastalıklardan, un bitlerinden koruyor arkadaşlar. Şöyle karıştırın onu bir güzel. Ben böyle yapıyorum. Ee, şeylerden, marketlerden, başka yerlerden aldığım çiçeklerimi korumak amacıyla şöyle bir e, makyaj pamuğuna şöyle koyuyorsunuz ve bunun bütün yapraklarını özellikle alta saklanıyor arkadaşlar. Şöyle alt yapraklarını şöyle bundan güzelce siliyorsunuz. Bakın böyle her yerini silin. Böyle her yerini hem e, ilaçlı olan kısımları gitmiş olur, hem bakımlarını yapmış oluruz arkadaşlar. Böyle bir güzel, özellikle alt yapraklarını çok fazla e, bir bekliyor ya, o şey hasta olan e, bakteriler geliyor ya, mesela o yapışkanlı halleri şöyle bundan silerseniz hem daha sağlıklı olur, hem daha böyle temizlenmiş olur arkadaşlar. Bunları yaparsanız hem kendi çiçeklerinize başka hastalıklar bulaşmaz. Çünkü bunların nereden geldikleri belli değil. Seralardan getirip satışa sunuyorlar. Ama çok güzeller, bakar mısınız? Gayet de güzel. Böyle işte kalıntıların hem gitmesini sağlarsınız, hem bakımlarını yapmış olursunuz. Ondan sonra böyle yaptıktan sonra tekrar böyle böyle kağıdın içine koyun. Ben şimdi bunları aynı tekrar kağıda koyup tekrar on gün bekleteceğim arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan. Tek, tek yaptığım işlem böyle yapraklarını sileceksiniz. Böyle bakın, şu şekilde böyle temizleyeceksiniz o yaprakları arkadaşlar. Şöyle temizleyin. Bakın yaprakları temizlendikten sonra hem altlarını hem üstlerini böyle. Bu e, tarçının çok büyük faydası var arkadaşlar. Ben biliyorsunuz bütün topraklarıma tarçın kullanıyorum. Hem kökleri güçlendirir, hem yaprakları besler, hasta olmamalarını sağlar. Bu tür çiçekler çok fazla çabuk hastalanan cinslerinden arkadaşlar. Şöyle bir de kışın en sevilen çiçeklerinden böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra tekrar e, şeylerine koyup çiçekleri aynı işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Buna da uygulayabilirsiniz. E, yılbaşı çiçeğinize de uygulayabilirsiniz. Bu güzel, bu küçük mi-, e, mikro olanlara bakın. Beşlik saksılarda. Bundan da aldım bir tane. Kendi çiçeklerim çok fazla da bunları görünce de dayanamadım. Bir de fiyatları da çok uygun arkadaşlar. Ben size de böyle söylemek istedim, göstermek istedim. Şu tarçını mutlaka, e, şeyinizden eksik etmeyin.
Topraklarınızdan. Şimdilik hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.